İçeriden gelen çığlıklar sessizliğe büründüğünde, Zehra'nın dünyası paramparça olmuştu. Aras'ın gözlerindeki yabancılık ve Selen'in sahte gülümsemesinin ardındaki ihanet, konak aile evinin duvarlarında yankılanıyordu. O nazik dokunuşların, o samimi sohbetlerin arkasında gizlenen bu zehir, Zehra'nın kalbini paramparça etmişti. Yıllardır üzerine titrediği evliliği, en güvendiği dostuyla paylaşılan bir sır perdesine bürünmüştü. Sahil kafenin sakin sularına bakarken, bir zamanlar paylaştıkları hayallerin nasıl bu kadar acı bir gerçekliğe dönüştüğünü sorguluyordu. Yüzüğü parmağında bir ağırlık gibiydi. Sadakatin sembolüyken şimdi bir ihanetin ispatı olmuştu. Zehra, hayatının bu karanlık köşesinden çıkmak, kendi kimliğini yeniden bulmak için inanılmaz bir mücadele vermeye hazırdı. Güneş ışıkları konak aile evinin geniş salonuna nazikçe sızıyor, antika mobilyaları ve ince işlemeli duvar kağıtlarını aydınlatıyor. Ortam yılların getirdiği bir huzur ve zenginlik hissi veriyor. Ancak bu sakinlik, Zehra Öztürk'ün 35 yaşında kıvırcık kestane rengi saçları ve delici bakışlarıyla dikkat çeken, zeki ve empatik kadının zihnindeki fırtınayla tezat oluşturuyor. Parmağındaki alyans, bir zamanlar sadakat ve aşkın sembolü iken, şimdi
Ağırlığı altında ezildiği bir ihanetin soğuk kanıtı gibi duruyor. Gözleri boşluğa dalmış, derin bir yara almış ruhunun acısını yansıtıyor. Kapı açılır ve içeri Aras Demir, 38 yaşında, uzun boylu, atletik yapılı, karanlık saçlı, karizmatik ve hırslı adam girer. Yüzünde belirgin bir gerginlik var ama bunu ustaca gizlemeye çalışıyor. Karısının içine düştüğü bu sessiz girdabı fark etmiyor gibi. Nazik bir sesle, "Zehra, yine mi düşüncelisin? Bütün gün seni göremedim." Zehra irkilir, bakışlarını Aras'a çevirir. Yüzünde zoraki bir gülümseme belirir. "Yok bir şey Aras, sadece biraz yorgunluk." Aras yanına yaklaşır, elini Zehra'nın omzuna koymak için uzatır ama tam o anda durur. Sanki bir şey onu engellemiş gibidir. Zehra o anlık tereddütü yakalar, içinde bir yerlerde bir kıvılcım daha çakar. Güven çatırdamaya başlamıştır bile. "Akşam Selen gelecek biliyorsun. Birlikte yemek yeriz diye düşündüm." Zehra'nın kalbi hızla çarpmaya başlar. Selen, en yakın arkadaşı, çocukluk arkadaşı, sırdaşı. O tatlı gülümsemesi, o anlayışlı tavırları, hepsi şimdi zehirli birer yılan gibi dolanıyor zihninde. Selen Kaya, 34 yaşında, ipeksi sarı saçları ve büyüleyici gülümsemesiyle tanınan, dışarıdan tatlı ve anlayışlı görünen ama içinde gizli bir hırs barındıran kadın.
Onun ismi duyulduğunda Zehra'nın içindeki bir şeyler kırılır. Sesi titreyerek, "Selen mi? Evet, biliyorum." Aras, Zehra'nın bu tepkisini fark etmez, kendi dünyasına dalmıştır. "Harika olur. Uzun zamandır üçümüz birlikte doğru dürüst vakit geçiremedik. Hem onun yeni iş projesi hakkında konuşuruz." Zehra başını sallar, gözlerini kaçırır. Yeni iş projesi. Hangi iş projesi? Aras'ın Selen'le geçirdiği uzun mesai saatleri, ani şehir dışı seyahatleri, telefonla sürekli mesajlaşmaları, hepsi şimdi birer birer anlam kazanmaya başlıyor. Sanki karanlık birer bilmece parçası gibi yavaş yavaş yerine oturuyorlar. Parmağındaki yüzük soğuk bir buz parçası gibi derisine batıyor. O an Aras'ın telefonunun ekranı ışıldar. Aras telefona bakar, yüzünde kısa bir anlık bir tebessüm belirir. Bu tebessüm, Zehra'nın en çok tanıdığı, en güvendiği adamın tebessümü değildir. Bu, bambaşka bir aydınlık, bambaşka bir sırrın yansımasıdır. Aras hemen telefonu cebine atar, sanki bir şey gizlemeye çalışır gibi. Zehra'nın şüpheleri artık sadece birer his olmaktan çıkıp somut bir ipucuna dönüşmeye başlamıştır. "Aras, bir şeye mi bakıyordun?" Hızla, "Hayır hayır, sadece bildirim geldi, önemli değil." Aras odadan çıkar, sanki bir an önce kaçmak ister gibi. Zehra yalnız kalır. Salonun görkemi şimdi ona boğucu gelir. Duvarlar üzerine üzerine geliyormuş gibi hisseder. İçindeki çığlıkları bastırmaya çalışır. Bu sessizlik en korkunç gürültü gibidir. Kendi evi, kendi yuvası artık güvenli bir liman değildir. Savaş alanına dönüşmüştür. Dalgalar nazikçe kıyıya vuruyor. Sahil kafe, deniz kokusu ve hafif meltemle dolu. Masalardan birinde Zehra oturuyor, karşısında ise Selen. Selen her zamanki gibi büyüleyici ve nazik. Elinde kahve fincanıyla konuşuyor ama gözleri ara sıra denize kayıyor. Zehra ise karşısındaki kadına bakıyor. Yüzündeki her bir detayı inceliyor. Yıllardır tanıdığı arkadaşı mı bu gerçekten? Yoksa bambaşka biri mi? Sonra ne oldu biliyor musun? O adam resmen dizlerimin üzerine çöktü ve evlenme teklif etti. İnanılır gibi değil. Selen heyecanla anlatıyor, ellerini havada sallıyor. Zehra onu dinliyor ama kelimeler zihnine ulaşmıyor, parmağındaki yüzükle oynuyor. Bu yüzük onun evliliğinin, Aras'la paylaştığı hayallerin simgesi. Ama şimdi Selen'in bahsettiği o adam kim? Ve bu evlenme teklifi neyin işareti? Aras'ın son zamanlardaki davranışları, geciken akşamları, gizemli şehir dışı seyahatleri, telefonla sürekli mesajlaşmaları, hepsi şimdi birer birer anlam kazanmaya başlıyor. Sanki karanlık birer bilmece parçası gibi yavaş yavaş yerine oturuyorlar. Sesi kısık, Bu adam kim Selen? Selen'in yüzündeki gülümseme bir anlığına silinir, yerine kısa bir panik ifadesi gelir. Ama hemen toparlar kendini. Aman Zehra, seninle konuşmak ne kadar güzel. Uzun zamandır böyle dertleşemedik. Biliyorsun işte yeni tanıştığım biri o. Aras'tan bahsetmiştim sana. Hani onun iş ortağı olan... Zehra'nın beyni zonkluyor. Aras'ın iş ortağı mıydı Selen'in bahsettiği o adam? Hayır, bu mümkün değil. Bu kadar yakınlık, bu kadar tesadüf. Zehra'nın içine oturan o soğuk his şimdi bir buz kütlesine dönüşmüştür.
Gözleri dolarak, "Sen Aras'tan mı bahsediyorsun Selen?" Selen'in yüzü bembeyaz kesilir, gözleri kaçar, kahve fincanı titrek elleriyle masaya bırakır. Sessizlik, dalgaların sesini bile bastıran bir yoğunlukla aralarına çöker. Zehra, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Yükselen sesle, "Sen nasıl yaparsın bunu? Benim en yakın arkadaşımsın. Benim kocamla, Aras'la." Zehra'nın sesi titriyor, kelimeler boğazında düğümleniyor. Parmaklarındaki yüzük şimdi buz gibi bir ağırlıkla parmağını sıkıştırıyor. O nazik dokunuşlar, o samimi sohbetler, hepsi birer yalanmış meğer. Çocukluklarından beri paylaştıkları her şey şimdi ihanetin zehriyle kirlenmiş. Sahil kafenin sakin suları Zehra'nın içindeki fırtınanın yanında sönük kalıyor. Bir zamanlar paylaştıkları hayaller şimdi acı bir gerçekliğe dönüşmüş. Gözleri yaşlı Zehra. "Lütfen, bu bir hata. Ben de kendimi kaybettim." Acı dolu bir kahkaha atar. "Kendini mi kaybettin? Ben kendimi kaybettim Selen. Yıllardır üzerine titrediğim evliliğimin, en güvendiğim dostumla paylaşılan bir sır perdesine büründüğünü yeni öğrendim. O nazik ellerin, o tatlı sözlerin hepsi birer maskeymiş meğer." Zehra ayağa fırlar. Gözleri Selen'in gözlerine kilitlenir. Bu bakışta acı, öfke ve derin bir hayal kırıklığı vardır. Bu bakış bir zamanlar iki yakın arkadaşın birbirine baktığı bakış değildir. Bu, ihanetin gözleridir. "Sana artık güvenmiyorum Selen. Asla da güvenmeyeceğim." Zehra arkasını döner ve hızla kafeden çıkar. Sahil kafenin dışındaki dünya artık eskisi gibi değildir. Güneş hala parlıyor olabilir, dalgalar hala vuruyor olabilir. Ama Zehra'nın dünyası paramparça olmuştur. O nazik dokunuşların, o samimi sohbetlerin arkasında gizlenen bu zefir, Zehra'nın kalbini paramparça etmiştir. Yüzüğü parmağında bir ağırlık gibiydi, sadakatin sembolü iken şimdi bir ihanetin ispatı olmuştu. Zehra, hayatının bu karanlık köşesinden çıkmak, kendi kimliğini yeniden bulmak için inanılmaz bir mücadele vermeye hazırdı.
Bu ihanet sadece evliliğini değil, tüm hayatını derinden sarsmıştır. Ancak bu yıkımın ortasında Zehra'nın içinde bir yerlerde yeniden doğuşun filizleri yeşermeye başlamıştır. Bu sadece ihanetin hikayesi değil, aynı zamanda insan ruhunun direncinin ve yeniden ayağa kalkma mücadelesinin de hikayesidir. Kapı açılır ve içeri Aras girer. Yüzünde belirgin bir gerginlik var. Ama bunu ustaca gizlemeye çalışıyor. Karısının içine düştüğü bu sessiz girdabı fark etmiyor gibi. Zehra, yine mi düşüncelisin? Bütün gün seni göremedim. Zehra irkilir, bakışlarını Aras'a çevirir. Yüzünde zoraki bir gülümseme belirir. Yok bir şey Aras. Sadece biraz yorgunluk. Aras yanına yaklaşır. Elini Zehra'nın omuzuna koymak için uzatır ama tam o anda durur. Sanki bir şey onu engellemiş gibidir. Zehra o anlık tereddütü yakalar, içinde bir yerlerde bir kıvılcım daha çakar. Güven çatırdamaya başlamıştır bile. Akşam Selen gelecek biliyorsun. Birlikte yemek yeriz diye düşündüm. Zehra'nın kalbi hızla çarpmaya başlar. Selen, en yakın arkadaşı, çocukluk arkadaşı, sırdaşı, o tatlı gülümsemesi, o anlayışlı tavırları. Hepsi şimdi zehirli birer yılan gibi dolanıyor zihninde. Onun ismi duyulduğunda Zehra'nın içinde bir şeyler kırılır. Selen mi? Evet biliyorum. Aras Zehra'nın bu tepkisini fark etmez, kendi dünyasına dalmıştır. Harika olur. Uzun zamandır üçümüz birlikte doğru dürüst vakit geçiremedik. Hem onun yeni iş projesi hakkında konuşuruz. Zehra başını sallar, gözlerini kaçırır. Yeni iş projesi. Hangi iş projesi? Aras'la Selen'in geçirdiği uzun mesai saatleri, ani şehir dışı seyahatleri, telefonla sürekli mesajlaşmaları, hepsi şimdi birer birer anlam kazanmaya başlıyor. Sanki karanlık birer bilmece parçası gibi yavaş yavaş yerine oturuyor. Parmağındaki yüzük soğuk bir buz parçası gibi derisine batıyor. O an Aras'ın telefonun ekranı ışıldar. Aras telefona bakar, yüzünde kısa bir anlık bir tebessüm belirir. Bu tebessüm, Zehra'nın en çok tanıdığı, en güvendiği adamın tebessümü değildir. Bu bambaşka bir aydınlık, bambaşka bir sırrın yansımasıdır. Aras hemen telefonu cebine atar, sanki bir şey gizlemeye çalışıyor gibi. Zehra'nın şüpheleri artık sadece birer his olmaktan çıkıp somut birer ipucuna dönüşmeye başlamıştır. Aras, bir şeye mi bakıyordun? Hayır, hayır, sadece bir bildirim geldi. Önemli değil. Aras odadan çıkar. Sanki bir an önce kaçmak ister gibi. Zehra yalnız kalır. Salonun görkemi şimdi ona boğucu gelir. Duvarlar üzerine üzerine geliyormuş gibi hisseder. İçindeki çığlıkları bastırmaya çalışır. Bu sessizlik en korkunç gürültü gibidir. Kendi evi, kendi yuvası artık güvenli bir liman değildir. Savaş alanına dönüşmüştür.
Dalgalar nazikçe kıyıya vuruyor. Sahil kafe, deniz kokusu ve hafif meltemle dolu. Masalardan birinde Zehra oturuyor. Karşısında ise Selen. Selen, her zamanki gibi büyüleyici ve nazik. Elinde kahve fincanıyla konuşuyor ama gözleri ara sıra denize kayıyor. Zehra ise karşısındaki kadına bakıyor. Yüzündeki her bir detayı inceliyor. Yıllardır tanıdığı arkadaşı mı bu gerçekten? Yoksa bambaşka biri mi? Sonra ne oldu biliyor musun? O adam resmen dizlerimin üzerine çöktü ve evlenme teklif etti. İnanılır gibi değil. Selen heyecanla anlatıyor, ellerini havada sallıyor.
Zehra onu dinliyor ama kelimeler zihnine ulaşmıyor. Parmağındaki yüzükle oynuyor. Bu yüzük, onun evliliğinin, Aras'la paylaştığı hayallerin simgesi. Ama şimdi Selen'in bahsettiği o adam kim ve bu evlenme teklifi neyin işareti? Aras'ın son zamanlardaki davranışları, geciken akşamları, gizemli telefonları, hepsi birleşince dehşet verici bir tablo ortaya çıkıyor. Bu adam kim Selen? Selen'in yüzündeki gülümseme bir anlığına silinir, yerine kısa bir panik ifadesi gelir. Ama hemen toparlar kendini. Aman Zehra, seninle konuşmak ne kadar güzel. Uzun zamandır böyle dertleşemedik. Biliyorsun işte, yeni tanıştığım biri. Aras'tan bahsetmiştim sana, hani onun iş ortağı olan. Zehra'nın beyni zonkluyor. Aras'ın iş ortağı mı? Aras'ın iş ortağı mıydı Selen'in bahsettiği o adam? Hayır, bu mümkün değil. Bu kadar yakınlık, bu kadar tesadüf. Zehra'nın içine oturan o soğuk his şimdi bir buz kütlesine dönüşmüştür. Sen Aras'tan mı bahsediyorsun Selen? Zehra'nın yüzü bembeyaz kesilir, gözleri kaçar, kahve fincanını titrek elleriyle masaya bırakır. Sessizlik, dalgaların sesini bile bastıran bir yoğunlukla aralarına çöker. Zehra, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen nasıl yaparsın bunu? Benim en yakın arkadaşımsın. Benim kocamla, Aras'la. Zehra'nın sesi titriyor, kelimeler boğazında düğümleniyor. Parmaklarındaki yüzük şimdi buz gibi bir ağırlıkla parmağını sıkıştırıyor. O nazik dokunuşlar, o samimi sohbetler, hepsi birer yalanmış meğer. Zehra ayağa fırlar, gözleri Selen'in gözlerine kilitlenir. Bu bakışta acı, öfke ve derin bir hayal kırıklığı vardır. Bu bakış bir zamanlar iki yakın arkadaşın birbirine baktığı bakış değildir. Bu ihanetin gözleridir. Sana artık güvenmiyorum Selen. Asla da güvenmeyeceğim. Zehra arkasını döner ve hızla kafeden çıkar.
Sahil kafenin dışındaki dünya artık eskisi gibi değildir. Güneş hala parlıyor olabilir, dalgalar hala vuruyor olabilir. Ama Zehra'nın dünyası paramparça olmuştur. O nazik dokunuşların, o samimi sohbetlerin arkasında gizlenen bu zehir, Zehra'nın kalbini paramparça etmiştir. Yüzük parmağında bir ağırlık gibiydi. Sadakatin sembolüyken şimdi bir ihanetin ispatı olmuştu. Zehra hayatının bu karanlık köşesinden çıkmak, kendi kimliğini yeniden bulmak için inanılmaz bir mücadele vermeye hazırdı. Bu ihanet sadece evliliğini değil, tüm hayatını derinden sarsmıştır. Ancak bu yıkımın ortasında Zehra'nın içinde bir yerlerde yeniden doğuşun filizleri yeşermeye başlamıştır. Bu sadece ihanetin hikayesi değil, aynı zamanda insan ruhunun direncinin ve yeniden ayağa kalkma mücadelesinin de hikayesidir.
Salonun ihtişamı, Zehra'nın içindeki boşluğun yanında sönük kalıyordu. Güneş ışıkları, toz zerreciklerinin dans ettiği havayı aydınlatıyor. Ancak bu huzur verici ışık, Zehra'nın ruhundaki karanlığı dağıtmaya yetmiyordu. Parmağındaki alyans, yılların getirdiği yorgunluğun ağırlığıyla sanki parmağını kemiriyordu. Bu, bir zamanlar bir aşkın, bir bağlılığın sembolüydü. Şimdi ise gözlerinin önünde parçalanan bir hayalin, en derin ihanetin soğuk ve acımasız bir kanıtıydı. Bakışları uzaklara dalmış, geçmişin ve geleceğin belirsizliğinde kaybolmuştu. Her şey kusursuz görünen o duvarlarının ardında gizlenmişti. O duvarlar bir zamanlar güvenilir bir sığınak, şimdi ise bir hapishaneye dönüşmüştü. Kapı açılır ve Aras içeri girer. Yüzündeki gülümseme zoraki, gözlerindeki ifade ise bir karmaşa halinde. Zehra'nın sessizliğini, içine düştüğü duygusal girdabı fark etmemiş gibi davranıyor ama bu sahtelik Zehra'nın keskin zekasından kaçmıyor. "Zehra, yine mi dalıp gittin? Bütün gün seni ortada göremedim. Bir şeyler mi oldu?" Zehra irkilir, bakışlarını Aras'a çevirir. Yüzünde ince, kırılgan bir gülümseme belirir. Sanki kendi acısını saklamaya çalışır gibi. "Yok bir şey Aras. Sadece biraz yorgunluk. Üzerime bir ağırlık çöktü sanki." Aras yanına yaklaşır, elini Zehra'nın omzuna koymak için uzatır. Ancak tam o anda sanki görünmez bir el onu durdurur. Bir anlık tereddüt, Zehra'nın içine daha da büyük bir şüphe tohumu eker. Aras'ın dokunuşundaki bu tereddüt, Zehra için bir işaret fişeği olur.
Güven o kadar ince bir ip ki her an kopmaya hazır. Akşam Selen gelecek, biliyorsun. Birlikte güzel bir akşam yemeği yeriz diye düşündüm. Ne dersin? Zehra'nın kalbi göğüs kafesinin içinde vahşi bir kuş gibi çırpınmaya başlar. Selen, çocukluk arkadaşı, sırdaşı, hayatının bir parçası. O tatlı gülümsemesi, o anlayışlı bakışları şimdi Zehra'nın zihninde zehirli bir yılan gibi dolanıyor. Onun ismi Zehra'nın içindeki bir şeyleri paramparça ediyor. Selen mi? Evet, biliyorum, haberim var. Aras, Zehra'nın bu ani tepkisini fark etmez, kendi düşüncelerine dalmıştır. Harika olur. Uzun zamandır üçümüz birlikte şöyle keyifli bir akşam geçiremedik. Hem onun yeni iş projesi hakkında da konuşuruz. Zehra başını sallar, gözlerini Aras'tan kaçırır. Yeni iş projesi. Hangi iş projesi? Aras'ın Selen'le geçirdiği o uzun mesai saatleri, ani ve açıklanamayan şehir dışı seyahatleri, sürekli çalmayan ama ara sıra gözücüyle baktığı telefonundaki o mesajlaşmalar, hepsi şimdi birer birer anlam kazanmaya başlıyor. Sanki karanlık bir bulmacanın parçaları yavaş yavaş yerine oturuyor. Parmağındaki yüzük buz gibi bir ağırlıkla derisine batıyor. Tam o anda Aras'ın telefonunun ekranı ışıldar. Aras telefona bakar, yüzünde kısa bir anlık samimiyetsiz bir tebessüm belirir. Bu tebessüm, Zehra'nın yıllardır tanıdığı, en güvendiği adamın tebessümü değildir. Bu bambaşka bir aydınlık, bambaşka bir sırrın yansımasıdır. Aras, sanki bir şey gizlemeye çalışır gibi telefonu hızla cebine atar. Zehra'nın şüpheleri artık sadece birer his olmaktan çıkıp somut birer ipucuna dönüşmüştür. Bu ipuçları onu kaçınılmaz bir gerçeğe doğru sürüklüyordur. Aras, bir şey mi bakıyordun? Hayır hayır, sadece bir bildirim geldi. Önemli değil. Seninle konuşmak istiyorum. Aras odadan çıkar, sanki bir an önce kaçmak ister gibi. Zehra yalnız kalır. Salonun görkemi şimdi ona boğucu gelir. Duvarlar üzerine üzerine geliyormuş gibi hisseder. İçindeki çığlıkları bastırmaya çalışır. Bu sessizlik kulaklarını sağır eden bir gürültü gibidir. Kendi evi, kendi yuvası artık güvenli bir liman değildir. Burası artık bir savaş alanına dönüşmüştür. Dalgalar nazikçe kıyıya vuruyor.
Sahil kafe denizin tuzlu kokusu ve hafif meltemle dolu. Masalardan birinde Zehra oturuyor. Karşısında ise Selen. Selen her zamanki gibi büyüleyici, parlak ve nazik. Elinde kahve fincanıyla konuşuyor ama gözleri ara sıra denize kayıyor, sanki bir şeylerden kaçıyormuş gibi. Zehra da karşısındaki kadına bakıyor. Yüzündeki her bir detayı inceliyor. Yıllardır tanıdığı arkadaşı mı bu gerçekten? Yoksa bambaşka biri mi? Sonra ne oldu biliyor musun? O adam resmen dizlerimin üzerine çöktü ve evlenme teklifi etti. İnanılır gibi değil. Hayatımın en romantik anıydı. Selen heyecanla anlatıyor, ellerini havada sallıyor. Zehra onu dinliyor ama kelimeler zihnine ulaşmıyor. Parmağındaki yüzükle oynuyor. Bu yüzük onun evliliğinin, Aras'la paylaştığı hayallerin simgesi. Ama bu şimdi Selen'in bahsettiği o adam kim? Ve bu evlenme teklifi neyin işareti? Aras'ın son zamanlardaki garip davranışları, geciken akşamları, gizli telefonları, hepsi birleşince dehşet verici bir tablo ortaya çıkıyor. Bu tablo Zehra'nın en çok korktuğu şeyi resmediyor. Bu adam kim Selen? Bana doğruyu söyle. Selen'in yüzündeki gülümseme bir anlık silinir, yerine kısa bir panik ifadesi gelir. Hemen toparlar kendini ama gözlerindeki o anlık korku Zehra'dan kaçmıyor. Aman Zehra, seninle konuşmak ne kadar güzel. Uzun zamandır böyle dertleşemedik. Biliyorsun işte, yeni tanıştığım biri. Aras'tan bahsetmiştim sana hani, onun iş ortağı olan.
Zehra'nın beyni zonkluyor. Aras'ın iş ortağı mı? Aras'ın iş ortağı mıydı Selen'in bahsettiği o adam? Hayır, bu mümkün değil. Bu kadar yakınlık, bu kadar tesadüf. Zehra'nın içine oturan o soğuk his şimdi bir buz kütlesine dönüşmüştür. Bu buz kütlesi kalbini donduruyor. Sen Aras'tan mı bahsediyorsun Selen? Senden gerçekten bunu beklemezdim. Selen'in yüzü bembeyaz kesilir, gözleri kaçar. Kahve fincanı titrek elleriyle masaya bırakır. Sessizlik dalgaların sesini bile bastıran bir yoğunlukla aralarına çöker. Kafedeki diğer insanların neşeli sohbetleri bu anın dehşetini daha da belirginleştirir. Zehra, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok üzgünüm. Sen nasıl yaparsın bunu? Benim en yakın arkadaşımsın. Benim kocamla, Aras'la, benim güvendiğim iki insanla nasıl? Zehra'nın sesi titriyor, kelimeler boğazında düğümleniyor. Parmaklarındaki yüzük şimdi buz gibi bir ağırlıkla parmağını sıkıştırıyor. O nazik dokunuşlar, o samimi sohbetler hepsi birer yalanmış meğer.
Çocukluklarından beri paylaştıkları her şey şimdi ihanetin zehriyle kirlenmiş. Sahil kafenin sakin suları, Zehra'nın içindeki fırtınanın yanında sönük kalıyor. Bir zamanlar paylaştıkları hayaller şimdi acı bir gerçekliğe dönüşmüş. Zehra, lütfen, bu bir hata. Ben de kendimi kaybettim. Kontrolümü kaybettim. Kendini mi kaybettin Selen? Yıllardır üzerine titrediğim evliliğimin en güvendiğim dostumla paylaşılan bir sır perdesine büründüğünü yeni öğrendim. O nazik ellerin, o tatlı sözlerin hepsi birer maskeymiş meğer. Gerçek sen kimsin? Zehra ayağa fırlar, gözleri Selen'in gözlerine kilitlenir. Bu bakışta acı, öfke ve derin bir hayal kırıklığı vardır. Bu bakış bir zamanlar iki yakın arkadaşın birbirine baktığı bakış değildir. Bu ihanetin gözleridir. Bu bakış onarılamayacak bir yara açmıştır. Sana artık güvenmiyorum, Selen. Asla da güvenmeyeceğim. Sen benim hayatımdaki en büyük hayal kırıklığımsın. Zehra arkasını döner ve hızla kafeden çıkar. Sahil kafenin dışındaki dünya artık eskisi gibi değildir. Güneş hala parlıyor olabilir, dalgalar hala vuruyor olabilir. Ama Zehra'nın dünyası paramparça olmuştur. O nazik dokunuşların, o samimi sohbetlerin arkasında gizlenen bu zehir, Zehra'nın kalbini paramparça etmiştir. Yüzük parmağında bir ağırlık gibiydi. Sadakatin sembolü iken şimdi bir ihanetin ispatı olmuştu. Zehra hayatının bu karanlık köşesinden çıkmak, kendi kimliğini yeniden bulmak için inanılmaz bir mücadele vermeye hazırdı. Bu ihanet sadece evliliğini değil, tüm hayatını derinden sarsmıştır. Ancak bu yıkımın ortasında Zehra'nın içinde bir yerlerde yeniden doğuşun filizleri yeşermeye başlamıştır. Bu sadece ihanetin hikayesi değil, aynı zamanda insan ruhunun direncinin ve yeniden ayağa kalkma mücadelesinin de hikayesidir. O nazik dokunuşların ve samimi sohbetlerin ardında yatan karanlığı keşfetmiş, ancak bu keşif onu daha da güçlendirmiştir.